Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 1 Kasım haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Oğlak Burcu ile devam ediyorum. Oğlak, Kova ve Balık burçları bu videoda yer alacak. Bilginiz olsun canlarım benim. Hadi bakalım başlayalım. Benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Aynı zamanda da şunu söylemek isterim ki sizlere Mavi Umut Tarot Dünyası Instagram sayfamı takibe alın. Oradan da güncel olarak paylaşımlar yapıyorum. Fırsat buldukça, mümkün oldukça bol bol paylaşımlar, aklımızdaki kişiye 5 soru 5 cevaplar ve canlı yayınlar Instagram sayfamda dolu dolu yer alıyor. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Oğlak olan arkadaşlarım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekler. Arkadaşlar sizlerin aklında, zihninde ateş grubu enerjisinde bir insan var. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle yoğun derecede bir ateş grubu burcundan bir insandan dolu dolu bir şekilde bir haber alma isteği var. Tabii ki bu hepiniz için geçerli değil ama yoğunluk ve çoğunluk olarak bunu gösteriyor. Keza ki ona karşı böyle bir kavuşma isteği, bir arada olma, hani böyle deriz ya omuz omuza verelim, böyle bir yan yana olalım, zorlukların üstesinden gelelim ve ne olursa olsun şöyle bir geçmişi geçmişte bırakıp da geleceğe doğru kendimize dair güzellik rotalarını oluşturalım dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Bir eylem beklentisi var sizlerde ve aklınızdaki kişiden de o eylem gelecek size. Keza ki bunun mutluluğunu, bunun güzelliğini yaşayacaksınız ama şunu tavsiye ederim ki özellikle de küs olup da geri barışan kişiler için bunu söyleyeceğim arkadaşlar. İlişkiye başladığınızda, küslüğü bitirip barıştığınızda bunu pek de böyle bir çevreye hemen bildirmeyin derim sizlere, özellikle de bu hafta için. Peki bakalım aklınızdaki kişide durumlar ne? Arkadaşlar o aklınızdaki kişi kendisini yargılıyor, size yaptıklarını yargılıyor, size yaptıklarını sorguluyor. Keza kendini çok da iyi hissetmiyor. Biraz ruhsal bunalımda olabilir. Bazen alıp başını yükünü alıp gitmek istiyor. Bazen koşa koşa size gelmek istiyor. Ama bildiği bir tek şey var ki bütün mutsuzluğu, bütün bunalımı, bütün içindeki kötü duygu, kötü enerjiler size geldiği noktada tamamlanacak ve size de bir adım atacak. Ama bunun endişesini de yaşıyor diyebilirim sizlere.
Kezanki enerjilere baktığım zaman sizler böyle biraz aşkı yaşamaya hazırsınız. Oğlak için önce iş olarak bilinir ama tabii ki yani aşksız, sevgisiz, sevmeden, sevilmeden de mümkün değil ki bu dünya hiçbir şekilde döngüsünü döndürmez. O yüzden sizler enerjide bu hafta aşkı hani böyle bir iç sesinizi dinlersiniz de böyle bir açlık var. Yani böyle bir his var içimde. Aşk bana gelecek deriz ya. İşte Oğlak Burcu'nun enerjisine bu hafta o olacak ve aşk size bu hafta gelecek. Çünkü aklınızdaki kişiye baktığım zaman da o da size adım atıp bu adımın kutlamasını yapmayı düşünüyor ve planlıyor diyebilirim sizlere. Ben ne yapmalıyım kısmına baktığım zaman sevgili arkadaşlar, seni taklit edenler var. Onlara karşı tedbirli ol. Kendi halinde yaşa, ilahiye sığın. Çokça dua et diyor kart sizlere. İş, meslek, kariyer durumuna döngüsüne baktığım zaman ise işini zevkle yapacağın bir hafta olacak diyor. Ne olursa olsun endişelerinden arın. Bir fırsat oluşacak. Karşına bir fırsat çıkacak. O fırsatı gör ve değerlendir diyor kart sizlere. Ve bir de aşk kartı alalım. Melek mesajımızı aldık. Bir de aşk kartı alalım. Kart der ki arkadaşlar, akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar, geciktirir ve çok yorar. Evet, biz Oğlak burçlarında vardır. Bilenler bilir, ben de bir Oğlak burcuyum. Direnme bizim böyle kanımızda vardır ama biraz akışa bırakmamız gerekiyormuş. Özellikle de bu hafta. Ve aşk kartı der ki aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam dersleri al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Şans veriyorsan bırak kötüler, negatifler geçmişte kalsın. Yeniye kapı açıyorsan bırak o geçmişte kalsın. Bilinçaltı kodlarınla yüzleşme zamanın diyor aşk kartınız sizlere. Aldım, kabul ettim sevgili arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Ama kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı, Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Ne çok şey istedin Serap diyeceksiniz şimdi, değil mi? Vallahi ben sizler için buradayım. Oğlak Burcu'nu yolladım ve Kova Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım, bakalım sizleri ne bekler? Sevgili Kovalar, arkadaşlar sizler bu hafta biraz Böyle bir zor bir hafta geçireceksiniz. Hani böyle kişisel olarak, ruhsal olarak iç dünyanızda, kendi dünyanızda biraz böyle sıkıntılı. Hani böyle deriz ya, nefes alamıyorum, şöyle derin derin bir nefes alamıyorum deriz ya arkadaşlar. Sizlerde böyle bir durum görünüyor maalesef. Ama tabii ki bu kendi kendinize oluşturduğunuz bir şey değil de üzüntülerinizi biraz biriktireceksiniz. Üzüntüler hani böyle uğradığınız haksızlıklar, adaletsizlikler. Şöyle bir bazen bir muhakemeye çıkarırız ya kendimizi ve hayatımızı ya da o çok değer verdiğimiz insanı. Bundan dolayı böyle biraz sıkıntılı bir hafta olabilir ama kendinizi iyileştirmenin de yollarını bulun derim sizlere. Siz böyleyken aklınızdaki kişi nasıl dersek o hayatı bir savaş olarak yaşıyor ve gerçekten sizsizlik, sensizlik beni bitiriyor dediği noktada özlüyorum, seviyorum, hasretim, arzuluyorum ama sana ulaşamıyorum. Ama sana gelemiyorum. Sanki sana gelmem için mücadele, çok büyük, büyük bir mücadele vermem lazım. Sanki sana gelebilmem için benim kendimden taviz vermem lazım. Buna da egom izin vermiyor diyor aklınızdaki kişi. Biraz böyle karşılıklı enerji düşüklüğü görüyorum sizde ama dış etkenlerin de size bu yönde farkı var sevgili arkadaşlar. Dış etkenlerden de etkileneceksiniz olarak görünüyor. Keza ki sizde düşmanlıklara karşı tedbirde olma, aklınızdaki kişide ise insanlardan uzaklaşma enerjisi olacak olarak da görünüyor. Ve ben ne yapmalıyım kısmına baktığım zaman kart der ki geçmişi geçmişte bırak, olumsuzlukları geçmişte bırak. Hayat hep kaza yaşatmaz, hayat hep negatiflik yaşatmaz. Güzel noktaları görmek için daha sakin olmalısın diyor kart sizlere. Peki iş, meslek, kariyer kartımıza baktığımız zaman işte orada bir diriliş var. Orada bir anlaşma, bir ortaklık başlatma, anlaşma, böyle bir haksızlıklara karşı da bir taraftan direnme var. Hakimiyet hep elinizde. Bu hafta hep de elinizde olsun sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Şöyle bir melek mesajı alalım. Melek mesajınız yeni bir dünya geldi sevgili arkadaşlar. Ve kart der ki yeni bir dünya kartı. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin, sadece yüreğini aç. Ve aşk kartı der ki o senin ruh eşin. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Ve onun varlığını kabul ediyorum deyin. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Olumlamasına bu hafta sizlerin çok ihtiyacı var sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Hadi bakalım. Devam edelim. Kova burcunu uğurlayalım.
Bizim Nazlı burcumuz Balık burcuna doğru geçelim. <laughs> Ben öyle diyorum. Nazlı burçlarım benim. Ay burcu, güneş burcu, yükselen burcu, balık olan arkadaşlarım, duygusal arkadaşlarım. Bakalım sıra sizde. Bakalım sizleri ne bekler bu hafta? Arkadaşlar sizler bu hafta ilişkinizi, aşkınızı, hayatınızı dolu dolu bir muhakemeye çekeceksiniz. Dolu dolu bir muhakeme duygusu durumu içerisinde olacaksınız ve bir fırsat istiyorsunuz. Kızgınlığımı geride bırakmaya razıyım. Bana yaptıklarını geride bırakmaya razıyım. Ne olursa olsun egonu da kabul ediyorum. Kendini beğenmişliğini de kabul ediyorum. Çok özledim diyen bir balık burcu var karşımızda ve ona kavuşmak adına da bir fırsat oluşuyor bu hafta sizlere. Ya ne güzel. Peki ben ne yap? Pardon. Aklınızdaki kişi ne durumda? Bir de ona bakalım. Aklınızdaki kişi sizi üzdüğünü, kırdığını çok iyi ve net bir şekilde biliyor sevgili arkadaşlar. Ve bunun karşılığında diyor ki ne olursa olsun el ele tutacağım. Ne olursa olsun sana adım atacağım. Çünkü bizde bir ruh eşliliği var. Bizde bir ikiz alevlilik var. Biz el ele tuttuğumuz zaman ışıklanıyoruz ve güçleniyoruz. Ben de yorgunum, ben de özledim, ben de kendimi iyi hissetmiyorum ama kendimden de ödün veremiyorum diyor. Ama ne olursa olsun aklınızdaki kişi bu hafta elinizi tutmak adına bir adımda, bir eylemde bulunacak, bilginiz olsun. Peki enerjilere bakalım. Sizin enerjinizde bereket var arkadaşlar. Sabrımın sonu selamet. Sabrımın sonundaki güzelliğe ulaştım ve ben artık bereketlenme döngüsüne ve dönemine girdim diyeceksiniz. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise onda hem böyle maddiyatla ilgili yoğunluk var hem de size eylem gösterme. Acaba nasıl yapsam stratejileri enerjisinde yüksek olarak görünüyor. Ve ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir bakalım. Arkadaşlar kart diyor ki duygularını geri planda tut, bu hafta zekanı ön plana çıkar. Yeri geldiğinde duygusallığını göster ama o cennetin kapılarını kendi elinle cehenneme çevirme. Beklentilerini düşük tut ki yaşadıkların hayatına mucizeymiş gibi yansısın diyor kart. Ve iş, meslek, kariyer olarak bakalım. Arkadaşlar kendinizi talihli sayacağınız bir maddiyat geçecek bu hafta elinize. Ve bu size kendinizi çok iyi ve güçlü hissettirecek olarak görünüyor. Ondan tarafta bilginiz olsun. Evet, ay valla. Melek mesajı dua et kartı geldi arkadaşlar.
Ben çok seviyorum biliyor musunuz? Bu kartların bütünlüğünü, birbirini takip etmesini gerçekten çok seviyorum. Ve melek mesajı der ki dua et. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Bırak onlar rotayı düzeltsinler. Aşk kartı der ki balık burcu, onu affet, enerjini temiz tut. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Ay vallahi aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.